E T S iki Türkiye haritasından hepinize merhaba arkadaşlar. En son Zonguldak'a gelmiştik. Zonguldak'tan çıkacağız. Çankırı'ya doğru bir yolculuk yapacağız. Mercedes'in eski e, araçlarından bir tanesini kullanıyoruz. Tourismo var karşımızda. Bu araçla beraber hem nostalji turu yapacağız, hem sohbetimizi edeceğiz, hem muhabbetimizi edeceğiz. Yolculuğumuzu gerçekleştireceğiz. Buraya kadar geldik. Şimdi hemen şöyle yapalım. E, sıfır tuşuna basalım. Böyle yükümüzü almak için aracı bir serbest kamerayla bırakalım. Aracımızın içerisine geçelim. Yan tarafa doğru şöyle bakın. Şuradan da kapımızı kapatalım abi. Yolcularımız bindi zaten görmüş olduğunuz üzere. Bu arada camı açıp kapatabiliyorsunuz. Şöyle buradan camları açıyorsunuz ya. Bak şimdi bak. Arabanın oradaki camlar açılıp kapanıyor. Kapatayım camları. Bak. Çok iyi ya. Bu arada modu e, videonun altında bırakmayacağım. <laughs> Evet, bu videonun altında bırakmayacağım arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yavaştan hadi bakalım. Ee, çıkalım, yolculuğumuzu gerçekleştirelim. Şu paneli de kapatalım. Böyle geri vitese verelim aracımızı. Biraz şeyi az, e, deviri devir yok bu arada araçta arkadaşlar. Çok fazla öyle şey yapmıyor. Birinci viteste falan on bir kilometre falan anca çıkabiliyor araç. Abi eski toprak abi ne de olsa. Öyle terminalden bir ayrılalım. Beğenilerinizle beraber Türkiye'nin farklı yerlerine, farklı şehirlerine, farklı bölgelerine yolculuğumuzu gerçekleştireceğiz. Tamamen sizin beğenilerinizle, tamamen sizin bana söylemiş olduğunuz rotalara dayanarak gideceğim. Tabii ilk videoda o kadar fazla hani bir rota söylenmedi. Ben de ona ondan istinaden, ona istinaden kendi kafama göre bir rotaya gidiyorum. Fazla da uzak bir rota söylemeyin arkadaşlar. Çünkü videonun uzunluğu konusunda fazla uzun olmasınlar. Böyle yaklaşık on ila yirmi dakika arasında bir video uzunluğu olabilir açıkçası. Onun haricindeki e, uzunluklar birazcık sıkıntı yaratabiliyor açıkçası. Hem sizi sıkmamak adına birazcık daha kısa olmasına özen gösterebiliriz. O üç yüz altmış iki değil mi bu? Aynen, O üç yüz altmış iki. Zonguldak yüzüncü Yıl Terminalinden bu şekilde çıkışımızı gerçekleştirdik. Çok güzel bir esneme ile birlikte gidiyoruz. Yaklaşık bir iki yüz kırk dört kilometremiz var Çankırı'ya. Çankırı Çorum fark etmez. Buranın alayı Ankaralı. Hacı Hacı'yı tekkede bulacak yakalayıp üç dakikada. Neyse arkadaşlar, yolumuza biz devam edelim. Bu şekilde güzel bir şarkı eşliğinde Türkiye turumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci videomuz ile birlikte.
Yeni otobüsler güncellenmedi açıkçası. Otobüsler güncellenmediği için mecbur e, böyle modlarla, ekstra modlarla beraber oynamak, oynamamız gerekiyor. Normal araç modu kurup da gitmek de istemiyorum. Hani Türkiye haritasında bir amacı olmuyor çünkü. Böyle otobüs modlarıyla daha zevkli hale geldiği için bu oyun genelde otobüs modu tercih ediyoruz şeyde. E, single player'da, yani böyle bu, bu tür şeylerde e, otobüs modlarını daha çok tercih ediyoruz. Daha eğlenceli oluyor ya en azından. Baksana o elektronik denetleme sistemi var ya burada. Abi zaten gidemiyorum ki. <laughs> Onlar falan çok güzel ya. Elektronik denetleme sisteminin şeyleri, kameraları falan bayağı iyi. Nasıl esniyor, nasıl esniyor. Eski toprak ya. Vallahi eski toprak. Daha yok. Yok, altı bitti. altıncı vites altmış yetmiş kilometre bitti yani, araba gitmiyor. Baba döşemeye yapıştırdım şu an gazı. Gitmiyor arabada. Yalnız çok fazla hata var haritada. Çok fazla hata var. Bunların hepsi düzeltilmesi gerek. iki K yirmi dört yapımcıları. Özellikle bazı yerlerdeki hataları gerçekten hani kontrol edin ve düzeltin. Filyos çayı. doksan iki yaptı lan. Ne oluyor kardeşim? Ne oluyor kızım sana, öl demeler. Yaptı bana Insta'dan göndermeler. Eğer bu araçta videolar hoşunuza giderse daha fazlasını çekebilirsiniz. Ben bu otobüste video çekerim bu arada. Onu da yorumlarda belirtmeyi ihmal etmeyin kesinlikle. Gerçekten çok hoş ya. Eski böyle eski modlar güzel oluyor. Bu tür modlar güzel oluyor. Ben bu tür modları seviyorum. Hoş oluyorlar. Böylelikle de Türkiye turumuzu yapmış oluyoruz. Gerçekleştirmiş oluyoruz. Sizlerle beraber. Zaten birçok harita modunu oynuyoruz bu ara. Bunların en uzunu galiba Türkiye modu olacak. Türkiye haritasıyla. Şöyle bir yavaşlayalım. Buradan yavaştan yola çıkacağız.
Önde navigasyon var ama navigasyon bozuk olduğu için çalışmıyor. Keşke navigasyonumuz çalışsa da yolu görseydik. Olsun. Bu önemli değil. Araca odaklandık biz bu ara. Bu arada yani güzel evet de kaplamaları o kadar da iyi değil. Tabi bazı yerlerde baksanıza sorunlar var. Tırt. Daha iyi yapılabilir yani. Bu modları daha iyi yapanlar var. Onların modları daha iyi. Daha güzel. Lan vurdum lan adama. Tabi jete kalktım. Birazcık jete kalkacağız. Bununla da jete kalkmadık demeyiz ya. Bas lan bas. Of, ince bir makas. İnce bir makas attık. Yolda elli kilometre diyor da elli kilometre ile gidecek olan kim ya? Bas şuna bas, yapıştır. Bakayım kaça kadar çıkabiliyor düz yolda. doksan dört, doksan, doksan beş. Budur herhalde ya bunun maksimumu düz yolda. doksan beş falandır. Dahasını da beklemezsin zaten bundan. seksen kilometre ile anca gider bu otobüs uzun yola. Hararet yapar lan bu. <laughs> Oğlum çok iyi. Yalnız öndeki kilometre e, şey sağ saat çalışıyor bu arada. Onu fark ettiniz mi? Saat çalışıyor. Kornası nasıl? Nasıl korna lan? Hiç koymasaydınız iyiydi yani. Borazan taksaydınız ya şuna. Az zaman tak diye ses gelsin. Silecek ne durum? İyi iyi, sileceğe de iyi. Sıkıntı yok. Olur, güzel. Evet. Kara Büllük Üniversitesi nerede abi? Oğlum altıncı vites zaten kaça atacaksın ki? yedi metre yükseklik. Tamam. Okey. Kabul. Üf, ne araba be. Ne gidiyor be. elli kilometre diyor. Yavaşlayalım, yavaşlayalım. Polisin plakası kaç? otuz dört mü lan plakası polis?
<laughs> Sesi çok iyi. Harbiden sesi çok iyi bu arada. Bir de devamlı vites atmanız gerekiyor. O çok değişik ya. Çok sık vites attırıyor size araç. Bu gayet güzel. Ankara, Çorum, Samsun. Devam. Ha, Türkiye haritasında oynamak ayrı bir şey tabii ya. Evet. Zevkli. En azından Türkiye haritasında oynamak zevkli. Dayı sen ne yapıyorsun ya? Plaka konusunda bir düzenleme yapamamışlar galiba. Türkiye'de sadece şehirlerin kendisinde şehirlere özel plaka yapma seçeneğini e, ayarlayamamış olabilirler belki, bilmiyorum. Farklı şehirlerin plakaları çıkıyor. Ya nadir olarak çıkması gerekiyor ki bir de yabancı plakanın nadir, daha nadir çıkması gerek. Ama burada baya baya hayvan gibi yabancı plaka gördüm. Gerede'ye geldik be. yüz yirmi sekiz kilometre kaldı bu arada chat. Chat. Bu kadar alışmışım ki yayınlara. Bu arada videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Devamı için like'lara, yorumlara karşı enerjiyle beraber yeni videoları çekmeye devam edeceğiz. Haberiniz olsun. Kesinlikle ihmal etmeyin bunu. Sizlerden beklentim bu. E D S'den de şöyle birazcık yavaş geçeyim. Elektronik denetleme sistemi. Evet, buradan Kızılcahamam, Ankara, Gerede, İstanbul. Şöyle yoldan bir ayrılalım. Bolu, Ankara, İstanbul tekrar. Bugün kimi götürüyoruz? Ona bakayım. Twitch yayıncıları arkadaşlar. Getirdiğimiz Twitch yayıncılarını şimdi Çank Çankırı'ya götürürüz diyecektim. Dün Zonguldak'taki buluşmanın ardından şimdi ise aldık bunları. Çankırı'ya götürürüz. Çankırı'daki buluşmaya. Öyle Türkiye turu yapacağız. Yayıncılar ile birlikte. Gerede organize sanayi bölgesi. Tamam.
İyi gidiyor ha. Yine de öyle böyle değil. Gidiyor yani. Helal. yüz on beş kilometremiz var. Of, solluyorlar bizi. doksan beş kilometreye kadar çıkabiliyoruz maksimum. Gidemiyoruz ki. Neyse buna da şükür, en azından gidiyoruz. <laughs> Motor alev alacak birazdan. Şeyden, hararetten dolayı. Aa, bunun hakkı şu ya bak. Bu araçla gidecek olduğu maksimum hız bu. Bunda bununla gideceksin bak. yetmiş sekiz, yetmiş yedi, seksen. Bu civarlarda gidersin abi bu böyle. Eskiden yol yoktu zaten. Yani bu otobüslerin olduğu zamanlarda böyle şu anki bulunmuş olduğumuz e, dönemdeki gibi yollar yoktu ki. Hep böyle yavaş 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 bozuk yollardan, kötü yollardan gidiyordu insanlar. En azından ben tabii o zamanları bilmiyorum ama e, eskiden öyleymiş. Yol nerede böyle? O zamanlara göre iyi araçlardı yani. yirmi iki Edirne. Karayolları Genel Müdürlüğü. K G M. Sese bak ya, sese bak, o ciğerden gelen sese bak. Rötarder var mı bunda? Bu arada rötarder ne iş var zaten ya. Bak şimdi bak bak sese bak, gelen sese bak, iyi dinleyin. Mükemmel bir ses. Abi. Ses harbiden iyi ya. Dışarıdan nasıl geliyor peki? Bunun sesi. Dur bakayım.
Yalnız bir şey değil mi? Yakıt fiyatları çok masumca olmuş ya. O yakıt fiyatlarını bir gerçekteki gibi bir güncelleyin. Bu yakıt fiyatları çok masum. dört, dört dolar mazot mu olur? Şey dört lira mazot mu olur abi? Yapacaksın onu kırk bir lira. Oh bak tam Türkiye'desin işte. Bu arada yirmi dokuz kilometre kaldı. Yaylana yaylana gidiyoruz. Çankırı'ya elli kilometre diyor da yirmi beş kilometre falan kalmış. doksan beş kilometreyi vurduk yine. Gayet güzel ya. Gayet güzel. Vallahi eline koluna sağlık yapan arkadaşların. E, tabii tam her yere ayrıntılı değil ama olabildiğince yine de güzel bir seviyede. Ve Çankırı'ya da gelmiş olduk böylelikle. Çankırı otogarına gireceğiz. Bir sonraki videoda nereye gidelim? Bunları tekrar dediğim gibi yorumlarda belirtmenizi istiyorum arkadaşlar. Aa, Çankırı'nın içi güzel. Tokat'ı nasıl yaptılar acaba? Tokat'ı merak ediyorum ya. Tokat'a gidelim. Varsa vardır herhalde Tokat. Bir Tokat'a gidelim. Tokat'ta tanıdım. Mesela Tokat otogarı aynı mı acaba? Merak ediyorum bak. Bir sonraki videoda ben bir Tokat'a o şeyi bulabilirsem. Varsa tabii Tokat haritada. Abi altıdaki o ses mükemmel ya. altıncı vitesteki o ses. Dayı kütük gibi çıktın yola, helal olsun. Oha, yoldaki arabalara bak, burunlara bak. Tamam, şöyle otogara döneceğiz. Otobüs girişi. Türk bayrağı karşıda çok güzel duruyor. Duralım bakalım. Bir ileri mi neresi? Tam olarak bakayım. Ha, şurası. Ha, burada yolcuları görememek kötü olmuş ama. Yolcular görebilseydik keşke.
Şöyle bir duralım. Evet arkadaşlar, güzel bir yolculuktu. Kapımızı açalım. İmdat frenimizi çekelim. Şöyle. Dediğim gibi bir sonraki videoda e, ben şeyi bakayım dur. Tokat var mı? Tokat merak ettim. Var, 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 var. Tokat var. Eee... Tokat otogarı tam yerinde mi bilmiyorum. Bakacağız, gideceğiz. Tokat otogarına bakacağım. Büyük ihtimal bir sonraki videoda Tokat'a gideriz diye düşünüyorum. Ee, onu da oradan bir kontrol ederiz, bakarız. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Siz yorumlarda gitmemi istediğiniz yerleri yazabilirsiniz. Türkiye'nin seksen bir tane ilini, e, tabii hepsi varsa ki baktığım zaman hemen hemen hepsini görüyorum burada. E, gitmeye çalışacağız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevili, seviliyorsunuz, öpüldünüz. Bye bye.